Uf, yine ıslatmışım ya. Şengül teyze çok kızacak. Hemen gelmeden yıkamalıyım bunları. Prenses, sen burada bekle tamam mı? Ben bunları hemen bir yıkayıp geliyorum.
Ne yapıyorsun sen orada? Ay gene mi altına yaptın? Tüh, Allah kahretmesin seni.
Özür dilerim, özür dilerim.
Hem de yeni aldığım battaniye ya. Üf. Çok oldun artık sen. Bu yaşta altına yapmak ha? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Oo, yok öyle kaçmak. Sana altına yapmamayı öğreteceğim.
Olacak iş mi yani benim Emre burada Muzaffer'in kucağında nasıl böyle alakasız.
Nefise kız. Kız niye öyle kendi kendine deli gibi konuşuyorsun?
İnsan insan çocuk zaten.
Nefise. Kız konuşma kendi kendine öyle deli gibi korkutuyorsun beni ya.
Abla. Ben sana bir şey diyeceğim. Çok, çok, çok garip yani. Akıl almaz çok garip bir şey oldu.
Kızım çokun çokunu yaşadık zaten ya. Daha ne olabilir?
Ben bir şey yaptım abla. O yasak oda var ya, ben oraya girdim.
Ne? Kız ne yaptın sen? Niye giriyorsun o odaya? Adı üstünde. O odanın adı yasak oda. Niye girdin?
Tamam biliyorum ama işte ben Muzaffer'e bakıyordum. O aşağı indim. Tam bakacağım böyle bir baktım kapı açık. E yani Muzaffer de orada olabilir dedim. Merak da ettim. Odaya girdim. Baktım şu eşyalara falan baktım. Muzaffer'in kayıp olduğunu fotoğrafını gördüm abla.
Bırak beni yaşıyorum ya.
Sus kız! Bağırma! Yakarım canını! Ay!
Bırak beni ya.
Yıkıyorum işte seni. Elbiselerini de yıkayayım iyice de kokmasın.
Alıyorum ya.
Yetti be canıma her gece her gece. Sus! Vallahi vururum kafana duş başlığını. Tamam. Tamam. Oh!
Ya çok soğuk, yapma ya.
Ha, tamam. Oh! Bir güzel yıkandım, paklandım işte. Gel buraya gel. Oy dur. Şimdi sana bir ayar da vereyim de. Nerede bu? Nereye koymuştum ha?
Ne yapacaksın onunla?
Popona batıracağım. Ki bir daha altına yapma. Gece çişin geldiğinde aklına bu gelecek ve yapmayacaksın. Tamam mı?
Ya yapma, bırak beni ya. Ya bırak. Ya bırak. Ya yapma anne. Ya bırak.
Aysun.
Amma mızmızlandım be. Canın da pek kıymetliymiş senin.
Bırak beni ya. Ya.
Aysun. Aysun. Aysun.
Ya bırak beni ya.
Aysun aç kapıyı, ne oldu? Düştü mü kaldı mı bu? Aysun, iyi misin?
Aysun iyi misin? Yemedik kardeşinizi.
Şengül teyze.
Ya yapma.
Senin ne işin var içeride ya? Şu kapıyı aç. Ne yapıyorsun çocuğa?
Bütün evi ayağa kaldırdın. Yeter, sus.
Ne oluyor ya? Kilitli kapı, annen açmıyor. Ne oluyor içeride şu anda?
Çatlamayın, açacağım kapıyı. Kardeşinizi yıkıyorum sadece. Bana bak küçük bela. Ablanlara bundan söz etmek yok. Yoksa onlara da batırırım. Hem de daha büyüğünü. Anladın mı?
Nefise gördün mü fotoğrafı? Allah'ım. Yumurtaya can veren Rabbim.
Abla, o, o çocuk, o fotoğraftaki çocuk aynı Emre'ye benziyordu. Böyle tıpkı Emre gibi duruyor orada. Baktım sanki böyle Emre'nin küçüklüğü Muzaffer'in kucağında oturuyor. Yok ama değil mi? Yani saçma yani, böyle olur mu? Böyle bir şey olmaz. İmkansız yani. Hem hem bebekler birbirine benzer değil mi abla? Benzer yani. Onlar hep böyle aynı gibidir değil mi?
Benzemez yavrum. Benzemez.
Benzer de abla ya. Ne olur benzer de, saçmalıyorsun, olur mu böyle şey? Saçmalama Nefise de.
Ah Nefise. Keşke diyebilsem. Keşke. Ben de şok içindeyim hala. Ama hiç heveslenme. Bu basit, sıradan bir benzerlik değil kızım.
Nasıl yani? Yani, yani ne? Nasıl?
Hani ben sana demiştim ya, bir aralar Salih buralarda çok dolaştı diye.
Evet demiştin.
İşte dolaşmasının bir nedeni varmış. Çocuğu kaçırmak içinmiş. Ne olduysa olmuş, bebeği kaçırmış, sana getirmiş. Cami avlusunda buldum diye de yutturmuş.
Abla sen bunu biliyor muydun? Niye bana söylemedin?
Kızım zaten benim beyin şalterlerim kısa devre yapmış be. Nasıl söyleyecektim sana?
İyi de yani ben o yasak odaya girmeseydim, fotoğrafı görmeseydim sen bana bunları hiç anlatmayacak mıydın?
Kızım ben de yeni öğrendim ya. Yeni öğrendim. Hani sen bana dedin ya, Emre'yi Salih getirdi. O gün içime bir kurt düştü. Beynimi kemirdi. Ama yüksek zekamla bağlantıları birleştirdim, durumu çözdüm.
Ben bu kapıyı kırarım abla. Kır çabuk tut, dikkat et. Dur! Dikkat et, dikkat et.
Bir kapıyı kırmadınız kalmıştı, o da oldu.
Gel buraya, iyi misin? Ha? Cemre şuradan havlu ver bir tane bakayım sen. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Sen niye bu çocuğu elbiseleriyle yıkadın?
Ay çişli elbiseleri de yıkandı işte, ne var?
Buz gibi suyla mı yıkadın çocuğu ya? Cani misin sen?
İnanmıyorum sana ya. Küçücük çocuk o daha.
Kızım ben öyle yapmak istemedim. Suyu ayarlayamadım bir türlü. Sıcak açıyorum yandım diyor. Soğuk açıyorum dondum diyor. Bir türlü ayarlayamadım suyu. Yoksa yıkar mıyım ben soğuk suyla onu? Ay benim de aklım karıştı yani. Çok şımartmışlar bunu.
Ya sen ne diye yıkıyorsun çocuğu? Sana mı kaldı yıkamak çocuğu ya?
Size bir daha gece altına yapmayacak bu çocuk dedim. Bak bu gece gene yapmış.
Sen bu yüzden mi işkence ettin bu çocuğa? Baksana korkmuş çocuk. Ne yaptın? Niye elbiseleriyle yıkıyorsun?
Yepyeni battaniyeyi mahvetmiş. Ha bir de gelmiş çaktırmadan yıkamaya çalışıyor. E, ben de dedim, sen dedim o minicik ellerinle zahmet etme dedim, ben yaparım dedim.
Ödü kopmuş çocuğun. Ne yaptın? Buz gibi suyu mu geçirdin çocuğun kafasından aşağı?
A, utanır diye soymadım çocuğu. Hem çişli elbiseleri de yıkanmış oldu, fena mı?
Tamam, tamam hadi üşütmeyin artık siz.
Siz benim yeni aldığım battaniyeyi nasıl aldınız onu söyleyin bana hele.
Ben verdim anne.
İyi halt ettin.
Cemre al Aysun'u içeri git, üstünü değiştirin. Hadi. Bir daha bu çocuğun kılına bile dokunmayacaksın. Yetti artık dünya malı için ettiğin şey. Ben yemem, içmem. Alırım sana o battaniyeyi. Sen yeter ki sus.